Efendim merhaba herkese, tekrardan başka bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün başka bir seriye başlıyoruz. Hani üç seri aynı anda giderim, farklı çeşitlilik olsun diye yeni bir seriye başlama kararı aldım. Dead Space oynuyoruz. İlk defa oynayacağım hayatımda. Tabii ki bir, bir saate yakın bir oynadım sadece. New Game diyeyim de. Medium olsun. Tamamdır. Bir saate yakın oynadım. Fakat bıraktım oyunu, pek sarmadı. Bakalım bu YouTube maceramızda katlanabilecek miyim Dead Space'e? Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Hiçbir şey de bilmiyorum hikayesi hakkında. Umarım altyazıları falan açmışımdır. Açmadıysam bile de yani yapacak bir şey yok, açarız. Electronic Arts Presents. Electronic Arts'ın altın yılları. Doğru düzgün oyun çıkardıkları sene. Seneler. Dead Space. Saçım çok berbat gözükebilir.
I, it's me. I wish I could talk to you.
Altyazıları açmamışım. Akıllara Resident Evil yedinin başlangıcı geliyor fakat Dead Space daha eski bir oyun olduğu için tam tersi olması lazımdı. Resident Evil yedi oynarken Dead Space'in başlangıcı <laughs> dememiz gerekiyordu. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Her video başında tekrar ediyorum bu tarz şeyleri fakat yapacak bir şey yok. Ee, bildiğiniz üzere en sonki videodan sonra yani Counter Strike videosu vardı. Counter Strike Condition Zeroes çekmiştik. Oynamıştık. Arada yine ha, kontrol edebiliyorum.
All this trouble.
Ya yoksa sadece etrafa bakabiliyorum. Ha, yine bir boşluk oldu. O boşluğun <laughs> sebeplerini artık siz benden iyi biliyorsunuz. Hem yoğunluktan hem de ya ara ara böyle yoğunluklar olacak. Her videodan sonra bir yoğunluk olacak ama bunu bir aya çıkarmama, e, çıkarmamaya gayret göstereceğim. Çıkarırsam çünkü çok bana mı yüksek geliyor yoksa size yüksek geliyor mu şu an hiç bilmiyorum.
Class. It looks like they're
Bir aya çıkarmamaya gayret göstereceğim. Ama boşluklar olacak çünkü çok yoğun oluyorum ve hani, e, video hazırlamaya ya ancak şimdi şey bulabildim, zaman bulabildim.
Ishimura, this is an emergency.
Sürekli aksilikler denk geliyor, sürekli aksilikler denk geliyor.
Come in, Ishimura.
Aksilikler olmadığı bir günü tutturabildim en sonunda. Mesela aslında bunu dün e, yayınlayacak, dün bu videoyu hazırlayıp yayınlayacaktım. Fakat dün de tam böyle oturacağım başına hemen birkaç sokak veya mahalle ötesi, sokak, sokak ötesinde e, düğün yaptılar ve hayvan gibi ses girdi içeriye.
You'd think people on board.
Başım ağrıdı falan, sinirlendim falan.
I like
Bizim karakterin suratını ilk defa görüyorum bu arada.
Maybe I'll stand there and ask him.
Ee, öyle saçma sapan bir olay oldu. O yüzden dün yapamadım. Tabii bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Belki de şu an çektiğim tarih bugün ayın kaçı lan?
Automatic docking
Keşke baksaydım. sekiz veya dokuz Ağustos olması gerekiyor. dokuz Ağustos falandır belki de. dokuz Ağustos diyelim biz. Ne zaman izliyorsanız artık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, ben Dead Space ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Ne hikayesi hakkında bir şeyler biliyorum, ne lore hakkında. Gerçi lore'u var mı onu da bilmiyorum da. Hiçbir şey bilmiyorum Dead Space ile ilgili. Sesini birazcık kısmak istiyorum. Bana çok geliyor. Bağırmama sebep oluyor ya. Hatta şöyle kısayım. Biraz arttıralım. Hala çok geliyor. Oha, şimdi de atmosfer sesleri var. Adamlar şey, e, insanların sesi duyulmuyor. Ha, ben voice'u S F X volume diye bir şey varmış. Kahretsin ya. Voice'da bir şey yok anasını satayım. Voice'u aç. Müzikte var. Heh.
If we had boarded at that speed and distance, we'd have smashed right into the
Ayırmışlar. Ben de normal video, e, şey diye S F X müzik diye şey yaptım onu ben.
Corporal, report.
S F X ayrı kategorideymiş.
Autopilot. Take some time.
Keşke bizim karakterin yüzü belli olmasaydı, suratı belli olmasaydı. Doom Guy veya Quake Guy gibi.
Hold still, Isaac. I'm syncing up everyone's rig with the ship.
Böyle olunca ben karaktere tam ısınamıyorum. Yani tipini biliyoruz, şeyini, ismini biliyoruz.
Okay, we're done. Signal is held for everyone.
Isaac'miş mesela.
We've still got a job to do. We're moving out.
Yani e, bu tarz oyunlarda ilk başta hani böyle kask giyen karakterlerde yani bir kaskın var, yüzün görünmüyor. Ama suratın ilk başlarda görünmesi beni çok uzaklaştırıyor karakterden. Mesela Master Chief'in yüzü Master Chief okuma nasıl okunuyor bilmiyorum. Yani Master Chief mesela yüzü gözükmese, yüzü gözükse, pardon, yüzü gözükse çok kötü bir karakter olur. Gerçi Doom Guy'ın da yüzü gözüküyor da bir yerde. Neyse. Doom Slayer'ın daha doğrusu.
Evet. Gene Isaac Efendi. Gene kaldık baş başa. Gene kontrolü elime aldım. Bakalım ne olacak.
Release power to the portable
Ne anlatıyordum ben? Ha, Dead Space ile alakalı hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden şöyle bir sorun var. Acaba ben bu Dead Space serisini oynamak için Dead Space üçü de oynamam gerekiyor mu? Çünkü Dead Space üç biliyorsunuz çok... E, pardon, bu ışığı açıp geleyim, çok karanlık gözüküyor. Heh. Tamamdır. Çok karanlık gözüküyordu.
Isaac, get over here and
Bu Dead Space üç oynamam gerekiyor çünkü hani hem Steam'de yok hem hiç, normalde bir yerde de satılmıyor da. Unlock lock, tamam. Hem coop bir oyun hem de rezalet bir oyun diyebiliyorum şu an. Oyunda para birimleri falan filan vardı. Hatırlıyorum onları. Upgrade ediyorduk bir şeyleri galiba. Emin değilim, hatırlamıyorum.
Seems like everyone was trying to pack in a hurry.
Hmm.
Can't keep up with broadcasts.
İşte klasik Alien veya Half-Life e, hikayesi. Bir yere çarptık, bir kolonideyiz şu an ve uzaylılar basacak burayı.
Isaac, log in.
Bu kadar basit.
You're dead. I can't.
Then reroute the damn power. You all cooperate. We can figure this thing out. Let's get that computer display up, Isaac.
Ya ben mi yapacağım? Locator map screen, objective screen. Okay, map. Ha, bu olayı hatırlıyorum, tamam, bu olay güzel. Bu nereye gideceğimizi gösteriyor. Open, evet. Evet evet open. Bunu bana sorma ya. Yanına varıyorsam, yani yanına vardıysam yani açılmasını istiyorum. Başka bir şey beklemiyorum kapıdan. Load. Tamam, evet. Objective complete.
Doesn't look good. She's taken a lot of damage.
The tram system's offline, getting around.
Tabi dediğim gibi önceki videoda da belirtmiştim.
Seems to be
Baktığımda pek aslında sesi arttırmam gerektiğini anladım. Evet. Karantina bilmem ne diyor. Karantina uyarı geldi, uyarısı geldi. Counter Strike'da da olduğu gibi bu e, Dead Space'te de şu an size ses nasıl geliyor bilmiyorum. Bir sonraki Counter Strike videosunda sesi açacağım. Yani sesi açacağım duyabilmeniz için bir şey, bir takım şeyleri.
I don't know. Something's in the room with
Az geldiğini fark ettim. Hani bana çok gelse de. Bakalım Dead Space'te nasıl olacak? Dead Space'te eğer az veya çok gelirse ona göre ayarlama yapacağım. Şimdilik ilk bölümler böyle pilot bölümlerde idare edin. Oo, sakin sakin sakin. Silahım yok, silahım yok, silahım yok, silahım yok, silahım yok. <laughs> Ya silahım yok.
Run, Isaac!
Sakin.
Get the hell out of there!
Evet abi aç ya kapıyı. Bunu alışamadım. <laughs> Ya. Evet evet gitmek istiyorum. <laughs> Kapıyı açayım mı? Bunun olacağını bildiğimden yani hiç tedirgin olmadım. Ya peşimde bir yaratık var. Uzaylı kovalıyor. Açayım mı kapıyı? Bak açıyorum ha. Çok saçma ya. Hadi açamasaydım ölsem oradan. Bağırıyorsam dediğim gibi kusura bakmayın. Bana oyunun sesi çok fazla geliyor. Olmadı kulaklığı falan çıkartırız. Hah. Silahımız. Çok çirkin bir silah ya. Bu ne ya? Çok çirkin ya. Gördüğüm en çirkin silah. Punch. Food. Tamam. Ya bu kafatası ezme hareketi, bunu biliyorum. Aa, şu an aim aşırı kötü. Şu an aim'e alışamadım bir türlü. Çok tatmin edici bir hareketti ama şu e, aim'e bir türlü alışamadım. Ve çok çirkin bir tabanca gerçekten ya. O kadar da değil canım. Ha, can basabiliyoruz kendimize. Ama neye bağlı? Audio log. Tamam alalım. Ama e, işte kaynağı ne bu?
Around the ship. Stay away from.
Health pack falan mı veriyor oyunda, anlamadım ki. Hatırlamıyorum daha doğrusu.
Isaac!
Şarj istasyonları mı var, ne var?
God, I can't believe you made it.
Tabii ki yapacağım da.
Isaac, you ran.
Ya hayır, tipini gösterdiniz.
Are you okay?
Simasını gösterdiniz. Adam niye peki sessiz? Madem konuşsun bari gözüküyorsa.
Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of quarantine. Now we have to get to the bridge.
Şuna baksana abi. Bu nasıl crosshair ya? Üç, üçlü falan böyle.
Crazy, damn it. You're gonna get us all killed.
Salak bir şey.
You listen to me. I will get you out of here alive. Now what's wrong with the tram?
The data board is fried. The ship is air related But also broken tram blocking the
Ve e, şöyle bir şey fa- fark ettim bu oyunda. Hikaye aşırı oldu bitti gelişiyor ya.
Damn it! Everything on the other side is quarantined. We can't reach it from here.
Aşırı oldu bitti. Aşırı oldu bitti.
But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel file.
Yani bu uzaylı saldırısına ne kadar basit alıştınız.
Fix the tram, and I'll
Hemen alıştınız yani. İki dakika sonra hemen böyle planlar falan yapılmaya başladı. Half-Life bile o havayı daha iyi veriyor. İlk Half-Life.
Peki bunları evet kırabiliyorum. Stasis pack ne oluyor peki? İşte bu mu? Health... Yok, health pack değil bu. Başta böyle bir şey var mı? Open diyor. Bakalım burada ne var? Ona göre davranacağım. Plazma enerji. Bu da değil. Ha, bu mermi. Korktum. Korktum. Yalan yok, korktum. Heh. Health pack. Ha, save game. Hmm. Hadi save'leyelim bakalım. Seni bir alalım. Tamamdır.
This is Benson, Command Engineer. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut them apart.
Bu audio şeyler ne ara yayıldı yani? Daha başlamadı oğlum. Geçmiş olsun.
Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job.
Ne dedi? Şey mi dedi? Cut off limbs to kill quickly. Dismember enemies to slow them. Yani uzuvlara sıkın diyor. Öyle yapıyoruz zaten yani. Ben aim'e alışamadığım için sürekli bacaklarına sıkıyorum adamın. Headshot vuramıyorum henüz. O yeteneğim yok daha. Stasis mods. Ne bu? E, C'ye basıp basacağız ve bir şey yapacağız.
Looks like that door is malfunctioning, Isaac. Try using the stasis module you just picked up.
Hmm. Sağ tuşa basıp C'ye basarsak etrafımızdaki şeyleri e, yavaşlatıyoruz. Stasis pack'ler de tabii ki şey sınırlı. Bu save noktası mı? Save station. E kaydedelim, kaydedelim yani gelmişken niye kaydetmiyoruz? Chapter bir diyor bak. Round bir mi? Ne round biri lan?
<clears throat> Normalde Dead Space için çok korkunç bir oyun diyorlardı zamanında. Tabi zamanında, şimdi pek Dead Space konuşulmuyor da. Çok korkunç diyorlardı fakat ben o korkunç havayı şu an alamadım bir türlü. Bana normal bir aksiyon oyunmuş gibi, oyunuymuş gibi geliyor. Hani Doom üçün third person hali gibi geliyor şu an bana. Tabi senesine göre değerlendirmek lazım da senesine göre de korkunç diye onu anlamadım ben. Senesinde daha korkunç oyunlar da vardı.
Stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
Ama rahatsız edici görüntüler var tabi. Rahatsız ediyorsun izlerken. Tamam. Anlamadım ama deneyeceğim bir saniye.
R eight is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader is fried. I need a stasis module brought down here now.
Bu ne?
We don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system.
Şu an pek bir şey anladığım söylenemez. İkisini aynı anda mı fırlat, fırlatacağız? Ha, ikisini aynı anda, evet evet. Ama sizi bir halledelim ilk önce. Tabii ben aim alabilirsem. Doğru düzgün. Aa, ölmedin mi sen? Kafana o kadar botla vurdum. Vay it all it vay. Keşke süreyi biraz daha uza- uz- uzun verselermiş. Engaged mi? Ha bu, bu, ha bu duruyor. Hmm. Sıkıntılı olan bu. Hemen sonra ana şeye basacağız. Anladım. Ama attach değil diyor. Kabul etmiyor iki türlü de. Neden böyle oluyor? Bir kere daha deneyeyim. Olmadı artık başka şeylere bakacağım. Bu arada oyunun kontrolleri aşırı kötü ya. Kontrol edemiyorum bir türlü. Buraya çıkmam gerek galiba. Şu içeriye gitmem gerek. Yo. Bir şey yok içeride.
Bu ne? Power node. Ha. Bir yere mi takacağım bunu? Bunlar para için. Ama öyle gelirse ama korkarım ki. Bir şekilde geç geçmem geçmemiz lazım buralardan. Hiçbir şey anlamadım şu an. Geçmenin bir yolu yok gibi gözüküyor ya. Ya daha doğrusu <clears throat> çok uzun bir zaman alacak gibi gözüküyor benim bunu çözmem. Tam da videoyu bitirmelik bir alana geldik de videonun şu an kaç dakika olduğunu bile bilmiyorum. Bak bu tamam, bu duruyor. Bunda sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yok. Bak bu sefer uzun durdu. Abi bu ne için uzun durmuyor? Basılı tutarak mı onu sağlayacağım ben? <laughs> Belki işe yarar diye sallıyorum öyle de. Benim bu şekilde bulmam imkansız ya. Gerçekten. Mermi de verdi. Çok teşekkür ederim.
Recharge diyor. Galiba buradaki şeyleri hep bir yerlere ateş ederek çözeceğiz değil mi? Şu an hani hiç anlamadım, hiçbir şey anlamadım. Zıplama, tırmanma falan olsa belki çözerim ama. Şurada gidip kaydedelim oyunu ya. Oyunu kaydedelim, videoyu da burada bitirelim bence. Başlangıç pilot bölümü olarak. Daha sonra ben bunun çözümünü artık mecbur internetten bakacağım ve öyle devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok gerçekten. Videoluk böyle olsun. Kısa olacak büyük ihtimalle. on üç dakika olmuş oyuna başlayalı. Şöyle Isaac abinin de yüzüne şöyle tutaraktan güzel bir poz verelim ve bu videoluk böyle olsun. Giriş, prolog, pilot artık ne, ne derseniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen bu değil, hemen yok, hemen değil. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın efendim. Hoşçakalınız.